Merhaba arkadaşlar. E, bu videoda Ziraat Mobil üzerinden motorlu taşıtlar vergisini nasıl öderiz bunu göstereceğim. Öncelikle Ziraat Mobil'e giriş yapıyoruz. Bakın sağ alt kısımda menü var. Menüye tıklıyorum. E, menüler sekmesine geldikten sonra dördüncü sırada ödemeler var. Ödemeleri tıklıyorum. E, bakın trafik ödemeleri, O G S ve H G S ödemeleri var. Baştan şöyle aşağıya doğru indiğimizde onuncu sırada tıklıyorum. Ee, burada isterseniz trafik cezanızı da ödeyebilirsiniz. Motorlu taşıtlar vergisini, O G S veya H G S ödemelerinizi de yapabilirsiniz. Trafik cezasını tıkladığımda mesela plaka, plakanıza yazılan trafik cezası varsa buradan ödemeyi yapabilirsiniz. E, motorlu taşıtlar vergisini seçiyorum. Plakayı giriyorum. Vergi dönemi var. E, vergi dönemin hangisi olduğunu seçiyorum. Tamam diyorum. E, bir sonraki sekmede ödemeyi işte e, kredi kartımla mı ya da e, hesabımda olan e, parayla mı ödemek istediğimi soruyor. Bunlardan herhangi birini seçiyorum ve e, vergiyi ödüyorum.